Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çocuklar şimdi bugün sizinle farklı bir oyun oynayacağız. Şişe çevirmece. Şu an bak masada ne var? 100 TL var, link var, elma, cipsiler var, çikolata var. Şimdi bu ortadaki şişenin hangi şu tarafı bak mesela şu döndürüyoruz. Mavi tarafı hangi neye gelirse onu kazanıyor. Tamam mı?
Tamam.
Herkes.
Tamam.
Anladınız mı?
Anladık.
Tamam. Şimdi kimden başlayalım?
Koray'dan başla.
Tamam, Koray küçük olduğu için Koray'dan başlıyoruz. Hadi anneciğim.
Dönder, çevir abim böyle.
Hangi mavi taraf hangisine gelirse onu kazanıyorsun sen, tamam mı?
Yani çevir abim şöyle.
Öyle değil. Bir tane daha dönder. Hadi hızlı dönder ama hızlı hızlı. Tamam.
Tamam öyle.
Durunca.
Ne gelecek Koray Ömer'e?
Portakal.
Ya.
Portakal geldi. <laughs> Tamam. Onu alıyorsun şimdi.
Ben istemez.
Tamam, bir dahakine. Belki bir dahakine çıkabilir.
Tamam bir daha.
Hadi. Şimdi Rabia sen dönder.
Hadi abi. Abi şu
Dur al.
O Koray senin oldu şimdi.
Koray olsun.
Rabia'ya ne çıkacak bakalım.
İnşallah 100 TL çıkar.
Elma.
<laughs> Size hep sağlıklı şeyler çıktı.
<laughs> Sana elma çıktı. Şimdi Berat'ta sıra.
Bismillah.
Link çıktı. Yok, Berat'a da link çıktı.
Anne dur dur.
Hayır, link çıktı.
Boş.
<laughs> Link çıktı.
Link.
Yok oğlum, link. Tamam.
Şimdi yeni
Şimdi ne kaldı? Para, çikolata, cipsi kaldı.
Hayır.
Hadi bakalım.
Bir de halle kaldı.
Koray şu an sen döndürüyorsun.
Bir de halle kaldı.
Hayır yok.
Bir daha döndür.
Tamam evet. Hadi sen dönder.
Bir de çikolata. Bir daha döndür.
Evet. Hadi şimdi döndürüyorsun tekrar.
Bak.
Oğlum tersten döndürüyor. 100 lira. <laughs> Tamam.
Tamam oraya koy.
Tamam dursun şimdi bir daha yapacağız hadi. O senin şimdi, al şimdi onu.
Al.
Al yanına koy.
Tamam sen onu kazandın şimdi. Şimdi sıra Rabia'da. <laughs>
Böyle.
100 TL oldu Koray'ın.
İnşallah benim de olur.
Hadi bakalım Rabia'ya ne çıkacak? Rabia sana <laughs> çikolata çıktı.
Ya.
Sıra Berat'ta.
Sen şuraya.
Hayır hayır dağıtmıyorsun. Hayır öyle kalıyor. Hadi.
Yüzünü çıkarayım.
<laughs> 100 TL. Tamam. <laughs> Tamam.
Birlikte yapıyoruz.
Şimdi sıra evet yapacağız.
Hayır gerek.
Yapıyoruz evet.
Ama bu sefer ben yapayım.
Yok Koray başlayacak yine. Koray hadi.
Bir daha başla.
Koray yok koymuyorsun. Hayır döndürüyorsun oğlum.
Fakir.
Dönder şurasından tut.
Hayır hiç bir döndür biraz da yukarıdan.
Döndüremem.
Şurasından tutup böyle yap.
Evet öyle yapıyorsun. Hadi annem. Bu sefer güzel döndürdün.
Bence de.
Boş boş.
Aa boş.
Tamam yok. Rabia döndürüyor şimdi.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Rabia para hiç çıkmadı çocuğa. <laughs> Koray da sıra. Berat'ta.
Yes!
Ya
Boş çıktı. Hayır.
Boş.
Boş. Boş çıktı.
hayır.
Anne koyalım ya.
Boş çıktı bak.
Yoksa boş çıkıyor.
Hayır. Boş çıkmıyor. Hayır. Orada şu an 4 tane.
Yerleştirelim.
Hayır. Oğlum düzgün dönder.
Allah'ım.
<laughs>
Döndüremiyor ki anne bu ya.
Tamam.
Ya ben de biliyorum böyle yapmayı.
Dönderdi ama dönderdi tamam.
Bana ne?
Dönderdi. <laughs>
İstene. Bir sakinliğe bak.
Rabia sen mi dönderdin?
Aa çıkmadı.
Tamam Berat sen dönder. Düzgün dönder oğlum. Öyle.
Ya Kore'ye de aynısı oldu.
Tamam sana çikolata çıktı. <laughs> Sen tamam.
Koray da.
Rabia ha Koray sen dönderiyordun.
Rabiş döndürmedi.
Dönerdim.
Allah'ım.
Boş çıktı yok. <laughs> Elini de ver.
Hadi.
Şelale.
Hadi money money para para. Para.
Rabia hep sana cipsi çıkıyor annem. Tamam.
Bana bir şey.
Şimdi 100 TL'ye kaldı.
Ya hemen şeyle dönecek o da ya. Anne kim döndürdü?
Hayır yok Koray olmadı. Abim bir daha döndürecek. Olmadı onunki olmadı. Dönder.
İnşallah boş çıkar.
Yes!
Ya boş
Çıktı.
<laughs> Tamam
Geliyor geliyor paraya
boş.
çıktı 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 tamam.
geliyor. Bana ne boş?
Boş değil 100 TL'ye çıktı.
Money
Benim hiç
<laughs> Rabi sana ne çıktı kızım bakayım?
money para para money para money para.
bunlar.
Elma, cipsi, çikolata. <laughs> Kore'ye bakayım.
Money para para money para.
Koray seninki ne çıktı?
200.
200 TL portakal. Berat sana 200 TL link.
Money para para money.
Halley çıktı bir de.
Money para para money money para.
En şanslısı kızım benim. <laughs>
Hadi yeniden yapalım ama.
Tamam bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Money para para money money para.
hoşça kalın.
Money para para.